Asgari ücrete ara zam kulis bilgisi az önce geldi, sekiz milyon çalışan bu habere çok sevinecek. Çünkü asgari ücret zammı öne çekildi. Temmuz ayı beklenmeyecek, Haziran başında duyurulacak. Asgari ücret zammı son dakika gelişmeleri seçimin ikinci turu öncesinde de yine gündemdeki sıcaklığını koruyor. Milyonlarca asgari ücretle çalışan zaten on dört Mayıs seçimleri öncesinde büyük zam beklentisi içine girmiş ama hayal kırıklığı yaşamıştı. Şimdi yirmi sekiz Mayıs'ta tamamlanacak olan Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesinde de asgari ücret zammı bir kez daha tartışma konusu oldu. Asgari ücrete ara zam var mı yok mu, asgari ücret zammı ne zaman açıklanacak gibi soruların yanıtı yoğun bir şekilde araştırılıyor. Asgari ücret zammı ile ilgili yeni gelişmeler az önce duyuruldu. Ara zam geliyor, üstelik de erken zam gelecek. Asgari ücretle çalışanları sevindirecek açıklama Ankara kulislerinden geldi. Türkiye'nin içinde bulunduğu ekonomik koşullar ve bir yandan da her geçen gün düşen alım gücü vatandaşın belini bükmeye devam ediyor. Özellikle sekiz milyona yakın asgari ücretli çalışan en çok ekonomik krizi hisseden kesim oluyor. Yılbaşında asgari ücret artışı yapılmış ve maaşlar sekiz bin beş yüz T L'ye yükselmişti. Ancak son dönemlerde asgari ücrete ara zam iddiaları da gündemden düşmüyor. Özellikle on dört Mayıs seçimleri öncesinde asgari ücretle çalışanlar büyük maaş zammı bekliyordu. Seçim öncesi zam gelmedi ama seçimin ikinci turu öncesi ara zam kesin gibi görünüyor. Asgari ücret zammı ile ilgili kulis bilgisi sızdı, çalışanlar bu haberle rahat bir nefes alacak. Asgari ücrete ara zam son dakika gelişmeleri ve zam oranları haberimizde. Asgari ücret zammı öne çekiliyor. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ikinci tura kalması ile birlikte gündemde yine maaş zamları var. Özellikle de asgari ücret zammı son dönemlerde en çok konuşulan zam haberlerinden biri haline geldi. Asgari ücrete ara zam var mı yok mu sorusunun yanıtı milyonlarca çalışan tarafından yoğun bir şekilde araştırılıyor. Yaklaşan genel seçimler öncesi Ankara kulislerinde de asgari ücret zammına ilişkin yeni ve sıcak gelişmeler dolaşıyor. Asgari ücret zammı ile ilgili kulis bilgisine göre hükümet asgari ücret zammını öne çekti. Önümüzdeki hafta içinde asgari ücretle çalışanlara müjde verilmesi planlanıyor. Özellikle seçimin ikinci turunu garanti altına almak isteyen hükümet, asgari ücretliye okkalı bir zam yaparak rahatlatmak istiyor. Asgari ücrete en az yüzde elli zam. Asgari ücret zammı son dakika gelişmelerine göre asgari ücretle çalışanlara verilecek olan zam oranı en az yüzde elli olacak. Sosyal güvenlik uzmanları da konu ile ilgili yaptıkları açıklamalarda asgari ücretin geleceği seviyesinin on iki bin beş yüz T L olacağını açıkladı. Sosyal güvenlik uzmanlarının tahminlerine göre asgari ücret zammı Temmuz ayında olacak ancak rakamlar ise seçimin ikinci turundan önce açıklanacak.